Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Prison Architect'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ee, görüş alanları şartlıya, şartlı tahliye, avlu, ortak oda, koğuş gibi sistemleri, çamaşırhane gibi yerleri yapmıştık. Ee, sonra nezarethane, duş falan yap diyor da bunu yapmayacağım ya. Gerek var mı bilmiyorum. Ya da görev olsun diye de yapabilirim belki. Ben şimdi atölye yapmak istiyorum. Şuraya. Şöyle bir atölye. Şurada kapısı falan olur bir yerlerde. Aynen öyle. Şimdi bunlar lazım da bunlardan önce bir kapı koyalım şuralara. Ne lazımmış? Atölye testeresi. Ee, atölye presi. Masa. Galiba şöyle okey gibi. Tam bu sistem iyi gibi ya. Şöyle bir sistem olsun işte. Tamam, gayet iyi. Yapın abi buraları. Sınıf inşa edelim. Ama nüfusu arttıracağım için güvenlik odası falan filan yapıp bunları da halletmek lazım bir yandan da. Şöyle yapalım. Ya da koysun da bir ha. Şöyle yap.
Güvenlik odası için küçük olabilir burası da. Hapishanenin personelinin içeceği su olan malzeme tutmak için belirlenmiş alan. Temizlik dolabı olsun burası ya. Aynen öyle. Yani kapıda koyabiliriz. Koy. Bana ofis mi lazımdı başka? Ne lazımdı? Hmm. Ha, güvenlik odası falan. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir yer olacaksın. Onu koymasaydın iyiydi. Neyse. Şuraya bir kapı at. Sonra güvenlik odası olsun burası. Ofis masası lazımmış. Sandalye. Ee, dosya dolabı. Bu da tamam. Sonra sınıfı yaptık mı biz? Sınıfı yapalım. Eğitimi aç. Yani bunlar bilmiyorum bir işime yarar mı şu anda. Yap. Cephaneliği aç. Gözetlemeyi aç. Eğitim gelince sınıf gelecek. Tamam. Hmm. Şuradan bağla işte hepsini ya. Ne bileyim ben. Fena değil bence ya. İyi gidiyoruz.
Yemek yiyemeyen olmuyor. Başka bir şey olmuyor. Görüş için bekliyor. Bunlar yavaş yavaş yapılıyor mu? Yapılmıyor. Çünkü program yok ki. Aga be. Şimdi sınıfı açacağız. üç saat diyor. Tamam, o yapıla koysun. Marangoz atölye falan filan bunları yaptık. Ne istiyor? Masa istiyor. Al abi masa sana. Bu ne? Bilmiyorum. Taç levha mı? Okey. Açıldı mı? Geliyor, geldi. Şimdi odalardan sınıfı bulalım. Şöyle bir sınıf. Aynen bu şekil. bir, iki. iki de boşluk. Tamam herhalde. Sınıfta ne olur? Sandalye, kara tahta, kitaplık. Kitaplığa gerek var mı bilmiyorum da. Ofis masası olsun. Bir de sıralar. Galiba iyi şu an. Kaç tane koydum bilmiyorum bile. Farkında da değilim. Mutfak. Hmm. Bir ortak oda içerisinde psikolog liderliğinde seans. Tamam, yap. Bir sınıf içinde öğretmen liderliğinde yap. Şunu da açmam lazım. Tamam.
Sınıf içinde tamam. İlgili yok çünkü diye mi? Atölye güvenliği ver. Marangoz çırağını, çırağı bir sınıfta ver. Bir ofis içinde, bir revir içinde ver. Şapel yapacağız bir de. Tamam, yapalım. Para kalmadı şu an. O yüzden birazcık şey alalım. Mahkum alalım. Şu an para yetmiyor yani. Hademelere baksana, her yeri temizliyorlar. Kapılar diyelim. Şu kapıları da koyalım. İhtiyaçlar. Sıcaklık ihtiyacımız var. Çok pis. Isıtacağız her yeri abi. Sakiniz. Mahkumlar hapishanede bile olsalar bir dereceye kadar özgür hissetmek isterler. Rejimini serbest zaman veya avlu zamanı ekleyerek yardımcı olabilirsin. Mahkumlar ayrıca tarım, dövüş kulübü veya sinema odası gibi daha belirli amaçlara sahip yöntemlerle de bu ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Okey. Bunların hepsi var aslında bende ya. Otomatik olarak ufak ufak düşmesi lazım. Düşer herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Bunlar nasıl girmişler buraya hacı? Kantin burası, mutfak burası, tamam. Ee, sadece personel burası abi. Başka? Okuyamıyorum ki. Sadece ziyaretçiler. Burası niye iki parça? Bilmiyorum. Burası olmaz. Hı. Tamam. Olay çıkarmayın be kardeşim.
Programlar. Niye planlayamıyorsun? Öğretmen falan yok diye mi? Bilmiyorum. Neyse bakacağız onlara. Şunu da yap. Gayet iyiyiz. Ortak odamız, sınıfımız, her şeyimiz var. Şuraya kapıları koyalım. Tamam. <coughs> İhtiyaçlarda bir sıkıntımız var mı şu an? Sıcaklık da var. Hijyen de var. Yiyecek de var. Hijyen ve sıcaklık. Yani abi ortak zaten koğuş yani oraya çok hijyenli bir şey yapamam. Ona kusura bakmayacaksınız. Yemekler de yetişiyor olması lazım ya. Yetişir yani. Diye düşünüyorum. Şuralara elektrik varamıyor. Şöyle yapalım. Bir olaylar, bir şeyler oluyor şu an. Tamam, hücre hapsi lazım şu an değil mi bize? Şurayı da şapel yapalım da biz bir. Ondan sonrasına bakarız. Şapeli de yaptık. Yani yönünü şeyini de çok fark etmez de. Koy gitsin şöyle. Uzun sıra at. Yanına daha sıra at. Tamam işte. Daha ne olsun. İhtiyacı karşılamamaya başladığında da şey yaparız. Arttırırız sayısını.
Bu da tamam. Üst taraf okey. Hücre hapsi yerleri yapmak lazım. Ama nereye bilmiyorum. Şuraya yapalım ya. Bence. Sığmadı. Şöyle bir şey yap. Uçurum kenarı değil lan. Yanlış şeylere tıkladım hep. Neyse, sıkıntı değil. Bir dakika hacı. Şöyle yapsana. Ha. Mis gibi ya. Hepsi full doldu ha. Şimdi ne sıkıntınız var? Sıcaklık. Hala sıcaklık diyorsunuz. Özgürlük diyorsunuz. Sıcaklığı yapmam için bir adet su kazanı lazım. Ama buraya koyarsam basmaz oraya kadar. Bilmiyorum. Dur bakalım. Bir ayar yapacağız ona da. Sök abi şunu. O ne alaka orada? Ha. Ne probleminiz var? Hücresinde veya hücre hapsinde tutsak. İki mahkum son zamanlarda gereksiz yere arandı. E ben aramadım hiç kimseyi. Abartmayın yani. Bu nedir ya? Sen neye bağırıyorsun, çağırıyorsun mesela kardeş? Ne istiyorsun yani? Ruh hali kötü, normal iyi. Rejim, uyku, serbest zaman. Ya bir sıkıntısı yok gibi ya. Bilmiyorum ki, anlamadım.
Bir problem yok gibi benim anladığım. E tamam, buralara falan da gidiyorlar. Şeyden şapelle ilgili bir şey vardı. Nerede o? Ruhani rehber. Ofis içerisinde şey yap. Bir deri kanepe lazım bir de. Tamam. Psikoloğun ofisi nerede peki? Şu mu? Al abi. Sadece oda personeli. Ne bu? Ha, oda şey olduğu için oraya giremiyor diyor. Okey. Tamam, öyle olsun. Niye planlanmıyor? Seçmem mi lazım? Galiba olacak gibi. Yani herhalde, bilmiyorum. Bir ofis içinde psikolog halinde seans uzunluğu iki saat, her bir katılımcı için deri kanepe olacak diyor. E tamam, var. Bir sınıf içinde öğretmen liderliğinde her bir katılımcı için okul sırası gerekir. Gönüllü dışarıdan işe alınabilir. Öğrenci oturağı, akademik, basit. Vallahi anlamadım. Firar mı? Nereden kaçtın kral? Kapıdan mı çıktın gerçekten? Nasıl ya? Olabiliyor mu abi böyle bir şey? Mümkün mü yani? Bir çift kapı var abi burada. Geçememeniz lazım. Anlamadım ki. Anlamadım ki. Çözemedim ki sizi. Para da eksi de zaten. O kadar çok şey yaptık ki program. Hepsini karşılayamıyoruz şu an.
Birilerini almam lazım. Eksi bin sekiz yüzdeyim yani. Bu davranış tedavileri, programlar falan filan bunlar bu şekilde çalışmaz. Eksi de devam ediyoruz çünkü. Birilerini alalım ki işe yarasınlar. Nereden firar etti hiç anlamadım ama. Eksideyiz yani komple. Baksana ıslah programlarına iki bin üç yüz elli veriyoruz. Fazla yani. Gardiyan maaşları, personel maaşları, yönetici maaşları çok yüksek. Orta güvenlikli alsam yine kurtarmaz muhtemelen. Yani bilmiyorum. Karışık yapalım biraz ya. Şöyle. Aynen. Çünkü sıkıntı. Para yetmeyecek. Yok ya, istemiyorum bunu. Minimumlar olsun burada sadece. Ve programları azaltabilirim. Belki. Artıya geçtik bile bak. Tamam abi, iyi. Artıdayız şu an. Yani hapishane bu şekilde şu an işliyor. Ee, sayıyı arttıracağız. Nakit akışını arttıracağız. Ondan sonra cuma diğer alanları da devreye sokacağız. Buraya lüks ve işte ne bileyim yüksek güvenliklileri falan alıp işte devriye falan filanları ayarlayacağım. Bunun aynısından buraya bir tane daha atarsam muhtemelen burası komple kaldırır. Çünkü bunlar bayağı büyük yaptım diye düşünüyorum. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.